Bu bir tanıtım değil. Bu, adanmış bir yolculuğun hikayesi. Türkiye Van Dernekler Federasyonu Genel Başkan Adayı Sayın Murat Teymur. Hayatını emeğe adamış, işini severek yapan, sorumluluktan kaçmayan bir irade. İş hayatında edindiği tecrübeyi toplumsal faydaya dönüştüren bir anlayışla yola çıkan bir isim. Doğu'nun incisi Van, tarihiyle, kültürüyle, medeniyetlere ev sahipliği yapmış kadim bir şehir. Bu topraklarda umut var. Bu topraklarda emek var. Bu topraklarda kardeşlik var. Ve şimdi Van için yeni bir yolculuk başlıyor. Bu defa yorgunluk değil inanç, alışkanlık değil değişim konuşuyor. Gençler, yeni mezunlar, hastalar ve hasta yakınları, düğününde, cenazesinde Vanlıların yanında olan, Türkiye'nin dört bir yanındaki derneklerle sürekli ve güçlü iletişim kuran bir federasyon anlayışı geliyor. Çağın gereklerine uygun seminerler, kurslar, tanıtım günleri, kadın emeğini güçlendiren el sanatları atölyeleri, emeği büyüten, üretimi destekleyen bir gelecek vizyonu, inançla yoğrulmuş bir yönetim. Donanımlı, kararlı ve hizmet aşkıyla çalışan, her biri alanında güçlü bir ekip. Şeffaf, barışçıl, adil, hak, hukuk ve adalet anlayışıyla tüm dernekler tek yürek. Ayrıştırmadan, ötekileştirmeden, Van ortak paydasında tüm dernekleri aynı çatı altında buluşturan güçlü bir federasyon geliyor. Halka temas ettik, sahada karşılık bulduk. Çalınan kapılar, sıkılan eller, samimi ziyaretler. Her görüşe eşit mesafede duran, kimseyi dışlamayan bir duruş. Artık karar zamanı. 18 yıldır süren bu döngü değişimle buluşuyor. Murat Teymur ile yeni bir dönem başlıyor. Bu defa söz değil, icraat, seyir değil, sorumluluk. Sorumluluk alarak hizmet için Murat Teymur geliyor.
Türkiye Van Dernekler Federasyonu Genel Başkan Adayı Sayın Murat Teymur, bu defa hizmet kazanacak. Bu defa değişim şart. Üçlü federasyonun getirdiği zorluklara rağmen güçlü, adil ve proje üreten bir yönetim geliyor. Oylar emeğe, birliğe ve geleceğe veriliyor. Oylar Murat Teymur'a, bu defa Murat Teymur kazanacak ve bu defa tüm Van halkı huzur bulacak.
Yeni bir başlangıcın eşiğindeyiz. İnancımız güçlü, hedefimiz büyük. Biz göreve geldiğimiz takdirde ilk yılımızda Türkiye Van Dernekler Federasyonu'na ait arsamızı mutlaka satın alıyoruz.
Ve bu büyük eseri her bir Vanlı'nın emeğiyle, inançla ve dayanışmayla inşa edeceğiz.
Yalnızca bir bina değil, birlik, dayanışma ve gururun simgesi olacak bir federasyon merkezi kuracağız.
Bodrum katımızda konferans ve düğün salonumuzla Vanlıların buluşma noktası olacak bir yaşam alanı tasarlıyoruz.
Giriş katı, Vanlı girişimcilerimiz için özel tasarlanmış Van ekonomisine değer katan canlı bir ticaret noktası olacak. Birinci katımızda her ilçemize ait özel çalışma ofisleri yer alacak. Türkiye'nin her köşesinde bulunan Vanlılar burada temsil edilecek.
İkinci katta ise Federasyon Genel Başkanlığı, Kadın Kolu, Gençlik Kolu, Van Vakfı ve Vişat Başkanlıkları bulunacak. Birlikte güçlü bir yönetim merkezi.
En üst katta gençlerimiz için özel bir lokal ve modern bir sosyal alan yer alacak. Çünkü biz geleceğe gençlerle birlikte yürüyoruz.
Bu eser sadece bir yapı değil, birlik ruhunun, emeğin ve sevdanın sembolü olacak.
Biz bu işi inançla, kararlılıkla, gönülden yapıyoruz. Bu defa çıkarlar değil, hizmet kazanacak ve kazanan Van halkı olacak.
Türkiye Van Dernekler Federasyonu Genel Başkan Adayı Sayın Murat Teymur.